Şu televizyondaki ahlaksız programlar yüzünden televizyonu açamaz olduk.
Bu tip programlar bizim aile yapımızı temelden sarsıyor.
Bu toplumu bu kötü hale getiren bu programlar olmuştur.
Televizyonlardaki ahlaksız programlar tepki çekmeye devam ediyor. Peki televizyonlardaki bu gayri ahlaki programlar toplumu nasıl etkiliyor? Olumsuz yayınlar çocukları ve gençleri nasıl yönlendiriyor? Bu soruyu halka soracağız. Bakalım halk ne diyecek? Sizce televizyondaki ahlaksız programlar toplumu nasıl etkiliyor?
Tabii toplumumuz aile mefhumu üzerine kuruludur. Bu tip programlar bizim aile yapımızı temelden sarsıyor. Ayrıca çocuklarımız tabii aileyle birlikte bunları seyrediyor, görüyorlar bunları. En son geçen hafta gördüğüm bir aile programı mı ne bir program vardı. Orada düşünün, çocuğun başkasından olduğunu duyan kadın çığlık atıyor. Tabii bunların ben koordineli olduğunu ve kasıtlı yapıldığını inanıyorum. RTÜK ne yapıyor ben onu da anlayamadım. Yani ailemiz için endişeleniyoruz.
Toplumumuzu derinden etkiliyor. Böyle programların bir an önce kaldırılması gerekiyor. Gerçekten bizim aile yapımıza, yaşantımıza uymuyor. Bir an önce RTÜK'ün buna el atması lazım. Bizleri yozlaştırmaması lazım. Bizleri kültürümüzden, bağımızdan koparmamaları lazım. Birileri 3-5 kuruş kazanacak diye toplumumuz yozlaşmasın. Toplumumuzla oynamasınlar. Para için kültürümüzü, değerimizi satmasınlar. Buradan RTÜK'e, yetkililere sesleniyorum. Lütfen gereken neyse yapsınlar. Sonuç itibariyle bizler aile yapısını korumaya çalışan, kültürünü korumaya çalışan bireyleriz, insanlarız. Öyle bir toplumuz. Böyle bir toplum olarak da kalmamız gerekiyor. Bir an önce bu programların yayından kaldırılması gerekiyor. Birilerinin ekmeğine yağ sürmekten, bal sürmekten vazgeçsinler.
Şu televizyondaki ahlaksız programlar yüzünden televizyonu açamaz olduk. O kesin. Hangi kanalı açıyorsun ya daha kötü reklamlar çıkıyor da ya da programlar çıkıyor. Evlilik programları olsun. Geçenlerde bir programda işte çıktı. Abi sandığı kişinin işte çocuğu çıkıyor. O kadından çocuğu oluyor. Bir de seviniyor bu duruma. Hani bu tür şeyleri ülkede böyle normalleştirmeye çalışıyorlar. Bu türden şikayetçiyiz. Hani televizyonları seyredemez olduk. Yani bir genç olarak artık bu tür şeylerden utanır olduk gerçekten.
Abim kötü etkiliyor. Yani şansa mesela biz televizyon izleyince abim ailece izliyoruz. Böyle kötü bir sahne falan gelince yani biz utanıyoruz yani. Mecbur değiştirmek zorundayız kanalı.
Vatandaşlarla konuyu konuşmaya devam ediyoruz ve gelen cevaplara bakacak olursak hiç kimse bu ahlaksızlıktan memnun değil.
Abi televizyondaki ahlaksız bu programlar birinci nedeni İslam'a yapılan düşmanlıklardan dolayıdır ve ikinci Müslümanların aile ortamını, ahlak ortamını bozmaları için yapılıyor.
Mesela millet başka kötü şeylere özeniyor. Her türlü kötü şey yapmıyorlar. Mesela onu görenler hepsi özeniyor. Mesela bu cahil insanlar da var abi toplumumuzda. Herkesi kötü şeylere teşvik ediyorlar.
Kesinlikle %100 çok etkiliyor hocam. O konuda ben çok rahatsızım. Rahatsızım da nasıl hani insan nereye şey yapabilir, nereye başvurabilir ki bunlardan o ahlaksızca o programa bazen yanlışlıkla o şeyleri açıyorum var ya, inanılmaz. Hani bir dizi şu an Müslüman ülkeyle pekişmiyor.
Toplumun tabii ki bilincini etkiliyor. Birey olarak biz kesinlikle onları izlememeliyiz. Bize doğruları öğreten, bizi geliştiren konuları izlemeliyiz. Her zaman doğru seçenekten yana olmalıyız. Allah'ı hatırlatan konuları, programları izlemeliyiz.
Kötü etkiliyor. Mesela izdivaç programları erkekleri ve bayanları baştan çıkarıyor. Erkekler de onlara yönelik davranışlar sergiliyor. Bayanlar da.
Gitgide bu televizyonların vermiş olduğu yayınlar özellikle bu aileyi çok etkiliyor, çok zarar veriyor aileye. Bu boşananlar, efendime söyleyeyim, ondan sonra arkadaş bulmalar, efendime söyleyeyim bu dostlar, dost edinmeler, bu tür programların bizim ahlakımıza, aile içine bile dahil büyük bir etkisi oluyor, büyük bir zararı oluyor ve biz bunun devletten özellikle buna müdahale etmesini, gerekirse bu tür yayınların kaldırılmasını istiyoruz.
Hocam valla kötü etkiliyor. Neden diye soracaksanız son zamanlarda gördüğümüz gibi televizyonlarda yani açıkçası giyinişler olsun, davranışlar olsun, kötü sözler olsun. Onlar yerine mesela atıyorum bir bayram ayında çekilen bir dizi, namaza gitme bir şey olabilir. Ama görüyoruz ki karısını kocasını aldatan tipler görüyoruz. Bunlar gerçekten kötü etkiliyor toplumu. İşte gerçekte yaşanılanla çoğu diziler arasında yani son zamanlarda bayağı bir şey oldu. Hani haberlerde de görüyoruz kocasını aldattı diye vuruldu ya da karısını aldattı diye kocası silah sıktı. Bunlar hep dizilerden geliyor ama dizilerde böyle İslami şeyler olsa, böyle güzel konular olsa insanlar onlara örnek alacak ve bu hayat böyle güzel bir şekilde gidecek ama son zamanlarda dediğim gibi gerçekten diziler izlenilmiyor. Yani bir çare bulunması lazım buna.
Televizyonlardaki ahlaksız dizi ve programları vatandaşlarımız değerlendirdi ve gelen cevaplara bakacak olursak hiçbir vatandaşımız bu durumdan memnun değil. Ve vatandaşların talebi ise RTÜK'ün acilen bu ahlaksız dizilere müdahale etmesi gerektiği oldu.